Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir takipçimin şöyle bir sorusu oldu. Ben de bu sorusunu yanıtlamak için şu anda buradayım. Kuzey cepheleri genellikle çok fazla güneş almazlar. Soğuğu çok fazla içeri geçirirler ve e, takipçim kendisi özellikle daha az su gerektiren bitkilerden olması gerektiğini söyledi. Gölgeye dayanıklı bitkiler arasında olan orman gülü, hosta, açelya, kamelya gibi çiçeklerden yana kullandım. Bunların yanı sıra menekşe türü de bu tür çiçeklere ortaklık yapabilecek türdendir. Aynı zamanda daha az su gerektirsin ve daha dayanıklı olsun derseniz lavanta, kekik ve taflan gibi çiçek türleri işinizi görebilir. Bunlar tamamen iç mekan bitkisi olup kuzey cephede yetiştirilmeye birebirdir. Fakat size şöyle bir tüyo vereyim. Gün içerisinde veya haftalık olarak çiçeğinizi en azından bir süre zarfında da olsa güneşe göstermeniz bunun daha iyi büyümesini ve daha büyük çiçekler açmasını, tomurcuklanmasını sağlar. Ben olsam menekşeden yana şansımı kullanırdım sanırım. Peki siz iç mekanda hangi bitkileri yetiştirmeyi önerirsiniz veya evinizde çiçek sever misiniz?